Arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağız. İçerik değiştirdim. Kurban Bayramınız kutlu olsun. Şimdi bütün karakterlerimi göstereyim. Göstereceğim. El Primo. Saf gümüş kostümü var bende. Bir de Janet var. Bunu da geçen veriden efsaneviden çıkarttım. Hesabım şöyle. 27 karakterim var. Karakterim var. En iyi karakter Lily ve Janet. Evet, profilim şöyle, fotoğraflarım. Şöyle. Şöyle savaşçı kartım şöyle. Kulübüm Türkiye. Adım Efsaneler. Böyle bir hesap. Normal. Dümdüz. Düz. Şuradan ne göstereceğimi şaşırdım. Şaşırdım. Mortis. Şimdi Gala Mortis'i var. Bunu da gelir gelmez aldım. Daha yüklenirken. Bir de şey. Diğer hesaba bir geçeyim ben hızlı bir şekilde. Şekilde. Yukarısı binsin. Burayı kes.
Başlattım.
Yükleniyor. İnşallah odur yanlışlıkla. Hani hesaba yeniden basmamışımdır. Tamam. Elim ayrı da. Bunlar daha hiçbir şey buna şaşırdıysanız. Zın zın zın. Karanlık Chester. Bir kere bir Belle bir savaşa girelim. 78'de takılmasını hiç sevmiyorum şunu. Ve Secret olur. Dynamike aldım, El Primo'yu da alayım. Ultisini nasılmış?
Elektrik şu zehre girmeyeyim.
This is for you, sir. Ah, just kidding.
Kit Kat. Kardeşim bak sen orada ölürdün.
Whining.
Şimdi zehrini Allah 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 Allah. Kardeşim ara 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 ara. Hadi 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 öl öl. Öl hadi, son bir vuruş.
It's all mine.
Şu ultiyi yollayayım. Niye ulti boşa yolluyorum ki? Burada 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 burada. Canavar kamyona binmiş.
Gotta get a hot start.
Gopes bir gelsin. <laughs> 14'e kadar geldi. Şunları da bir toplayayım. Bir kere daha maça gireyim bakalım. Sonra kapatayım.
Be you be cool.
Ne oldu? Ne oluyor? Tablet dondu. Hadi niye yürüyemiyorum? Ne oldu? Füze zor gidiyor. Ne oluyor? Hadi hadi hadi. Uf, 8 bit öl. 7 yük olduk ama bununla da oynanmıyor ki hiç. Araya atsın. Ya ben niye bu videoda şey boşaltıyorum? Ama Fang orada. Burada bak. Bak şimdi Fang. Ah öldüm. Hadi bunu öldürürsün. Ya niye gaza gidiyorsun?
Şunu da bir açayım. Tamam. Şu Ropes de gelsin, onu da açayım. Gelmedi, görüşürüz.